Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet arkadaşlar, e, İrab'ın kısımlarını görüyor idik. Dördüncü kısım sıfat itibariyle bihasebi sıfat e, İrab'tan bahsediyor demiştik. Bu da üçtür. Lafzi, takdiri ve mahallidir demiştik. Takdirinin tanımını yapmıştık. Lafızda görünmeyen ve lafzın ahirinde takdir edilen, varsayılan e, ki bu da bir maniden dolayı olan iraptır demiştik. İrab takdiri. Bir önceki dersimizde irab takdirinin yedi yerde olduğunu gördük. İrabını takdiren alan lafızların e, yedi kısım olduğunu gördük. Birincisi ve ikincisini görmüş idik. Şimdi üçüncü kısımdayız bugün. İnşallah İrab-ı Mahki'yi öğreneceğiz. Hemen ibaremize bakalım. Ve salisi üç, yedi yerden üçüncüsü nedir? Ma o mureb isimdir ki fi ahirihi ahirinde olan, sonunda olan, ne olan? İrabün irab, öyle irab ki mahkiyün, e, hikaye edilmiş. Buna İrab-ı Mahki diyoruz. Üçüncüsü sonunda İrab-ı Mahki olan, hikaye edilmiş irab olan bir mureb isimdir. Mureb isimdir. Ee, ne olduğu halde bu e, mureb isim? İmma cümleten, ya cümle olduğu halde, öyle cümle ki menkuleten naklolunmuş. Neye naklolunmuş? İlel alemiyeti, alemiyete. Alemiyeti olacak burası. E, yani özel isme. Evet, üçüncüsü e, İrab takdirinin yedi kısmından üçüncüsü sonunda İrab-ı Mahki olan mureb isimdir. Ki bu ya e, alemiyete yani özel isme nakledilmiş cümle olur. Böyle de toparlayabiliriz. Şöyle de toparlayabiliriz. Ee, özel isme nakledilmiş olduğu halde sonunda İrab-ı Mahki olan mureb isimdir de diyebiliriz. İkisi de olabilir. Şimdi örneğimiz üzerinden gidelim. Ne demek olduğuna bakalım. Nahvü teebbete şerran, teebbeta şerran gibi. Ne demek bu? Teebbeta o koltuk e, altına koydu. Neyi koydu? Şerran, şerri koydu. Koltuk altına şer koydu. Evet, zamanın birinde bir genç var idi. Çok şerli bir kişiydi. E, kılıncını koltuğun altına koyar. Bu şekilde hazırlanır. E, evden çıkardı. E, annesi ona teebbeta, teebbeta şerran derdi. Yine işte şerri kucakladı, şerri koltuğun altına koydu diye e, bu şekilde söylerdi ve artık bu onun adı oldu arkadaşlar. Teebbeta şerran. O e, gencin adı e, ne oldu? Teebbeta şerran oldu. Türkçemizde de var değil mi? Yani eylem olduğu halde, fiil olduğu halde e, özel isim olmuş. Yılmaz gibi, e, Durmuş gibi değil mi? Bu şekilde e, daha farklı isimler de var. Fiillikten e, isimliğe geçmiş, fiil iken isim olmuş e, lafızlar var. Burada işte böyle bir şey. Teebbete şerran e, o kişinin ismi olmuş. E, ne, de, ne diyoruz mesela? Cae geldi. Kim geldi? Teebbete şerran. Teebbete şerran geldi diyoruz.
Yani e, ne yapıyoruz? Teebbete şerran ifadesini, yani normalde teebbete fiil, tahtında ve fail, şerran mef'uldür, mef'ul olmakla mensuptur, fethalıdır. Ama biz isme naklettiğimiz zaman bunu, bakın alemiyete, özel isme menkul cümle dedik. E, bunu özel isim yaptığımız zaman sonundaki bu fetha irabını değiştirmiyoruz. Eski irabını, önceki irabını aynı şekilde kullanıyoruz. İşte buna mahki irab deniliyor. Hikaye edilmiş irab deniliyor. E, işte e, ne oluyor? Câe teebbete şerran diye e, teebbete şerran fail olmakla merfudur. E, ama nasıl merfudur? Takdiran merfudur diyoruz. Takdiran e, merfudur diyoruz. Sonunda e, hikaye edilmiş irab, irabı mahki olduğu için arkadaşlar. Evet, aslında manimiz yine teazzür oluyor değil mi? Bir önceki dersimizden hatırlayalım. Teazzür ne demek teazzür? İmkansızlık. Yani teebbete şerrandaki e, feta irabı hikaye edildiği için, aynı şekilde aktarıldığı için e, tekrar cainin verdiği e, raf irabını, ötüreyi alma imkanı yoktur. Yani bir kelimenin iki e, irab alma, hareke alma durumu yoktur bir harfin daha doğrusu. E, dolayısıyla aslında teazzür oluyor ama e, ne diyoruz burada? Sonunda irabı mahki vardır. E, takdiran zamme ile merfudur diyebiliriz arkadaşlar. Ne oluyor? Takdiran irabını almış oluyor. Takdirinin, irabı takdirinin üçüncü kısmından olmuş oluyor. Evet. O zaman e, irab-ı mahki nedir diyebiliriz? Bir yerden, bir metinden olabilir, bir kullanımdan e, alınıp harekesi değiştirilmeden nakledilen kelime ve cümlelerdir. Aynı şekilde e, kopyala yapıştır gibi aynı şekilde kullanılmış olan e, son harfinin harekesi değiştirilmeden başka bir yerde kullanıldığı zaman bir kelime ya da bir cümle e, ne oluyor? Onun irabı e, mahki olmuş oluyor. Sonundaki irab, irabı mahki olmuş oluyor ve irabını takdiren alıyor. Mesela ra'aytu deseydik, ra'aytu ben gördüm. Kimi gördüm? Teebbete şerran. Teebbete şerran'ı gördüm deseydik. Ra'aytu fiil fail, teebbete şerran mefuldür. E, sonunda mahki irab vardır ve e, takdiran meful olmakla takdiran fetha ile mensuptur deriz arkadaşlar. E, merartu bi teebbete şerran. Teebbete şerrana uğradım desek yine bir harfi cer teebbete şerran mecruru. Sonunda irab-ı mahki vardır. Yani hikaye edilen eski irabı vardır. E, bu yeni irabı alamaz. E, dolayısıyla e, nedir? Takdiran, bakın takdiran diyorum, lafzen alamamış. Takdiran e, nedir? Z- e, esre ile mecrurdur arkadaşlar. Bir teebbete şerran dediğimiz zaman harfi cerrin mecruru olmakla takdiran esre ile mecrurdur diyebiliriz. Evet.
Burası bu şekilde. Bakalım yine devam ediyor. Ev müfreden veya müfret olduğu halde ev atıf müfreden matuf cümleten matuf aleyh. Yani cümlenin sonunda, ismin sonunda, ismin sonunda e, irab-ı mahkiye olur. Bu isim ya cümle olur, tebbete şerran gibi ya da müfret olabilir. Müfretten kasıt nedir? Cümle olmayan. Cümle olmayan bir kelime de e, irab-ı mahkiye olarak e, kullanılmış olabilir. E, müfreden veya müfret olduğu halde sonunda mahki irab olan mureb isimdir. E, nereye göre, kime göre? E, neredeki o müfret? Fi kavlil hicaziyyi, e, Hicazlıların kavlindeki. Yani Hicazlıların kavline göre, görüşüne göre. Hicazlıların görüşüne göre e, müfret olduğu halde sonunda mahki irab olan e, mureb isimdir. Evet, yani sonunda mahki irab olan isim e, veya ne olur? Müfret olur. Bu şekilde de söyleyebiliriz. Bu Hicaz'ın, e, Hicazlıların kavline göredir, görüşüne göredir. Şimdi dilde iki meşhur Arap kabilesi vardır. Biri Hicazlılardır, e, diğeri Beni Temim'dir. Hicazlılar müfret bir kelime de e, sonundaki irabı hikaye edilerek kullanılabilir ve irabı takdiri olabilir diyor arkadaşlar. Hicazlılar böyle diyor ama Beni Temim bunu kabul etmiyor. O yüzden yani bu şekilde kayıt koymuş İmam Birgivi Hazretleri. Bakalım nasıl oluyor? Nahvü men zeyden, men zeyden gibi. Kim için men zeyden veya öyle men zeyden ki, yani zarf müstekar sıfat oldu. E, limen gale diyen kişi için, diyen kişiye cevaben neyi diyen? Darabtü zeyden. Darabtü zeyden kişiye, e, darabtü zeyden diyen kişiye cevaben men zeyden gibi. Şimdi darabtü ben dövdüm, kimi zeyden Zeyd'i dövdüm diyor bir kişi. Karşıdaki de diyor ki men zeyden, Zeyd kimdir diyor. Aslında ne demesi lazım? Men zeydün demesi lazım. Zeyd kimdir? Men mukaddem haberdir. Zeydün muahhar müptedadır. E, e, müpteda olmakla merfu olması lazımdır. Ama e, kişi ne yapıyor karşıdaki kişi? Buradaki Zeyden'deki fetha irabını aynı şekilde kullanıyor. Men Zeyden diyor. Aynı şekilde e, kullanıyor. Yani Zeyden'in sonundaki fetha irabını hikaye ediyor. Tekrar kullanıyor. Eski haliyle kullanıyor. Dolayısıyla Zeyden'in sonunda ne vardır? Mahki irab vardır arkadaşlar. Ne diye çözeriz bunu? Men mukaddem e, haberdir. Zeyd muahhar müptedadır. E, ve e, sonunda irab-ı mahki vardır. E, dolayısıyla takdiran zamme ile merfudur. Takdiran müpteda olmakla takdiran zamme ile merfudur. Veya takdiran zam, e, müpteda olmakla e, zamme ile merfudur diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi aynı şekilde kullanıyor değil mi muhatap Zeyden'i? Zeydün demiyor da Zeyden. Karşı taraf Zeyden'i nasıl kullandıysa o da o şekilde kullanıyor. E, Türkçeden de örnek verebiliriz aslında.
E, ne deriz mesela? Ders saat kaçta diyorum ben. Karşı tarafta diyor ki ders saat kaçtayı bırak diyor mesela. Bana başka bir şey söylüyor. E, yani şöyle demiyor. Dersin saat kaçta olduğunu bırak demiyor. Benim kullandığım cümleyi aynı şekilde kullanıyor. Ders saat kaçtayı bırak diyor. İşte burada ne yapıyor? Benim cümlemi aslında e, hikaye ediyor. İrab-ı mahki olmuş oluyor bu. Aynı şekilde hiç değiştirmeden, e, hiç değiştirmeden e, ne yapıyor? Birebir kullanıyor. İşte buna ne diyoruz? E, İrab-ı mahki diyoruz arkadaşlar. Evet. Bakalım yine dani ve dani antemratani gibi. Kim için dani antemratani? Limen kale diyen kim, kimse için. Neyi diyen? Eleke temratani, eleke temratani diyen kişiye cevaben dani antemratani gibi. Eleke senin için var mıdır? Hemze soru hemzesi. Mukaddem haber, muahhar müpteda. Ne var mıdır? Temratani, iki hurma. Tabi Türkçe'ye çevirirken ne diyoruz? Senin iki hurman var mı? Buna e, cevaben diyor ki kişi dani, e, sen bırak antemratani iki hurmayı. E, iki hurmayı bırak. Şimdi başka bir şeyden bahsedecek demek ki. Bırak iki hurmayı diyor. E, burada şimdi an harfi cer temrani mecrurudur. Temrani iki hurma. Temrun temrani. Temrun tekili, temrani tesniyesi. Tesniyedir, ikilidir. E, cer geldiği zaman, harfi cer geldiği zaman başına ne yapması lazım? Temra, temrayne olması lazım. Yani y ve nun ile iraplanması lazım. Ama sorudaki eleke temra, temrani diyen kişinin temrani demesini hikaye ediyor. Aynı şekilde kullanıyor. Dani an temrani demiyor da e, yeni terkibe göre hareke vermiyor da eski terkibe göre aynı şekilde e, kopyala yapıştır yapıyor. Dani an temrani diyor. İşte temrani'nin sonunda arkadaşlar ne vardır? Mahki irap, hikaye edilmiş bir irap vardır. Eskiden e, kullanılan irap yeni e, yeni cümleye aynı şekilde e, geçmiştir, değişmemiştir. Hani an gelmiş onu cer edecek e, diye bir durum söz konusu olamamıştır, olmamıştır. Mütekellim bunu bu şekilde kullanmıştır. E, Dolayısıyla ne deriz? Temrani harfi cerin mecruru olmakla mecrurdur ama nasıl mecrurdur? Takdiran mecrurdur. Takdiran e, y ve nun ile mecrurdur diyeriz, diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Ne demiş? İrabı biya'in mukadderatin. İrabı mukadder gizli bir y iledir demiş burada da. Evet. Y ve nun iledir.
İrabını takdiren almıştır. Evet, burası bu şekilde arkadaşlar. Evet, İrab-ı Mahki inşallah anlaşılmıştır. Evet, ve keza yine böyledir. Yani irabı takdiridir. Ne? Küllü alemin her alem öyle alem ki mürekkebin mürekkep olan. Neden e, yine öyle alem ki öyle her alem ki cüz'ü onun cüz'ü bir parçası. Öyle parçası ki esani ikinci cüz'ü nedir? Mamulün mamuldür. Niçin mamuldür? Lima o evvelki cüz için ki la irabe e, irap yoktur. Niçin irap yoktur? Lehu kendisi için. Evet, ikinci cüz'ü kendisi için irap olmayan, birinci cüz için mamul olan her mürekkep özel isim yine böyledir. Yani irabı takdiridir. Bakalım nahvu inne zeyden inne zeyden gibi ve hel zeydün hel zeydün gibi ve min zeydin min zeydin gibi. Ne olduğu halde min zeydin bihilafi e, nahvu Abdullahi Abdullah örneğinin hilafına olarak ve nahvu madrubun gulamuhu madrubun gulamuhu e, örneğinin hilafına olarak. Evet. Şimdi ibaremizi bitirelim, öyle anlatalım. Fe inne irabe e, cüz'il evveli. E, çünkü birinci cüzün irabı. Neden o birinci cüz? Minhuma. E, bu Abdullah ve Madrubun Gulamuhu'daki birinci cüzün irabı nedir? Lafziyün lafzidir. Nasıl lafz, lafzidir? Neyle lafzidir? Bihasebil amili, e, amil hasebince, amile göre. Yani, yani hangi amilden sonra gelirse. Vel cüz'ü cüz, öyle cüz ki esani ikinci cüz'ü nedir? Meşgulün meşguldür. Neyle meşguldür? Bir irabil hikayeti, yani irabı hikaye ile, hikaye edilen irab ile. Çünkü e, buradaki yani Abdullah ve Madrubun Gulamuhu'daki birinci cüzler amile göre lafzidir. İkinci cüzler hikaye edilen irab ile meşguldür. Evet, bakalım nasıl olacak şimdi. E, yine irab-ı takdirinin başka bir kısmına geçtik arkadaşlar. Yani irab-ı takdiri olan e, maddelerden bir tanesi de bu. İnne Zeyden ne demek normalde? Gerçekten Zeyd anlamında inne isminin nasb haberini raf eden bir harf. Zeyden ismi demeliydik ama e, bu bir kişiye isim olarak verilmiş. Alem olmuş. Alem ne demekti? Özel isim demekti. E, alem olmuş artık. Yani o kişinin adı İnne Zeyden olmuş. Şimdi bunun irabı nasıl takdiri olacak? Bir takım şartları var. Bakalım. Bu alem midir? Alemdir. Evet, özel isim olmuştur. Cae inne Zeyden, ra'eytu inne Zeyden, merartu bi inne Zeyden diye böyle isim olmuş. E, mürekkeptir, meydana gelmiştir. Neden meydana gelmiştir? İki cüzden, inne ve zeydenden meydana gelmiş bir alemdir, özel isimdir. Ve birinci cüz'ü, birinci kısmı yani inne e, İkinci cüz'ü pardon ikinci cüz'ü yani Zeyden nedir? Birinci cüz için yani inne için mamuldür. İnne ne yapmış? Onu nasb etmiştir. Zeyden'i nasb etmiştir. Zeyden innenin mamulüdür. Ondan etkilendiği kelimedir. Böyle olduğu zaman, böyle olduğu zaman ve bir de şart nedir? Birinci cüz için de evvelki cüz için de irap yoktur. Yani inne harf olduğu için iraptan da mahalli yoktur. Biliyoruz ki arkadaşlar harflerin asla iraptan mahalli yoktur. Ne demek iraptan mahalli olmamak? Yani cümlenin bir öğesi değildir. Yani inne müpteda olamaz, fail olamaz, işte mef'ul olamaz, hiçbir şey olamaz. Sadece bir harftir. Çünkü tek başına bir anlam ifade etmiyor. Dolayısıyla şartlar mevcut. Alem iki isimden meydana gelmiş. İkincisi birincisinin mamulü olmuş ve birincisinin iraptan mahalli yok. Bu durumda arkadaşlar bu özel ismin irabı takdiridir. Ne deriz? Cae inne zeyden. İnne zeyden geldi. Cae fiil, inne zeyden faildir. E, takdiran zamme ile merfudur. Ra'eytü gördüm. Kimi inne zeyden? İnne zeydeni gördüm dediğimde e, mef'ul olmakla takdiran fetha ile mensuptur. Bi enne bi inne zeyden merartü bi inne zeyden desem yine mecrur olmakla takdiran takdiran esre ile mecrurdur. Evet. Aslında bir nevi İrab-ı Mahki'ye de benziyor. Yani İrab-ı Mahki gibi aslında. Aynı İrab kalmış. Eski İrab aynı şekilde kalmış. Evet, hel zeydün zeyd midir? Normalde bunun anlamı budur. Ama hel zeydün bir kişinin adı olmuş. Hel zeydün. Cae geldi. Kim geldi? Hel zeydün. Hel zeydün geldi diye böyle isim olarak kullanılmış. Alem olarak kullanılmış. İki isimden meydana gelmiş. Yani mürekkep bir lafız. Birinci, pardon ikinci cüz'ü yani Zeyd birinci cüz'ü için, birinci kısmı için yani hel için mamul olmuş diyebilir miyiz? Ee, şöyle diyebiliriz. Manevi amildir. Değil mi? Bunun e, amili manevi amildir müpteda olmakla. E, mamuldür. Bu şekilde mamul diyebiliriz. Ve birinci cüz için irab var mıdır? Yoktur. Hel harftir. İrabtan mahalli yoktur. E, dolayısıyla bunun da irabı takdiridir. Ca'e hel zeydün dediğimizde takdiran zamme ile merfu. Ra'eytü hel zeydün dediğimizde takdiran fetha ile mensup. Merartü bi hel zeydün dediğimizde takdiran esre ile mecrurdur.
Min Zeyd'in e, yine bir kişi alem olarak verilmiş. İki lafızdan mürekkep. İkinci cüz'ü yani Zeyd birinci cüz'ü için yani min için mamul olmuş. Min onu cer etmiş. Ve birinci cüz'ün yani minin iraptan mahalli yok. Harf olduğu için. Dolayısıyla bu da bu alemin de artık irabı takdiridir. Ca'e min Zeydin, ra'eytü min Zeydin, merartü bi min Zeydin şeklinde üç halde de irabını takdiran zamme, fetha ve esre ile alır. Evet, Abdullah böyle değildir fakat. Abdullah bunun hilafınadır dedik. Bunun e, tersinedir, zıttınadır. Şimdi Abdullah yine iki, ya bu bir özel isim değil mi? Abdullah ismi, alem, özel isim. Ee, iki lafızdan meydana gelmiş. Abid ve Allah lafzından meydana gelmiş. İkinci cüz'ü yani Allah birinci cüz'ü için yani abid için mamul. Çünkü abid muzaf, Allah muzafün ileyh, o onu cer etmiş. Ee, ama la irabeleh şartımız yok. Yani birinci cüzün iraptan mahalli olmaması gerekiyordu. Ama abdü kelimesinin iraptan mahalli vardır arkadaşlar. Çünkü bir isimdir. Abdü, abde, abdi şeklinde iraplanır. Mureb bir isimdir. Mebni değildir veya iraptan mahalli vardır. Dolayısıyla böyle durumlarda arkadaşlar bu birinci lafız irap alır. İrap alabilen bir lafız olduğu için irap alır. Ama ikinci lafız aynı şekilde sonundaki mahki irapla kalır. Yani nasıl olur mesela? Cae geldi kim? Abdullahi. Abdullah geldi deriz. E, abid fail olmakla lafzen e, merfudur. Allahi e, nedir? Takdiran sonunda irab-ı hikaye vardır. E, takdiran e, irabını almıştır deriz. Raitü gelseydi, Raitü gördüm. Kimi? Abdallahi. Allah'ın e, pardon Abdullah'ı gördüm deseydik. Yine Abdullah isimdir. E, abid kelimesi irab alır. Mureb olduğu için irab alır. E, lafzen fetha ile mensuptur. Allah'ın sonunda da e, yine nedir? E, irabı hikaye vardır. Abid kelimesinin e, onu cer ettiği o irab orada bakidir, kalıcıdır. E, yani şöyle olmaz. Mesela e, ra'eytü gördüm kimi Abdullah'e veya Abdallahe e, diye ne olmaz? Fetalı olmaz. Yani abid kelimesinin e, verdiği cer irabı. Abid muzaf olduğu için onu cer etti ya. E, onun verdiği irab arkadaşlar orada kalır. Sonunda hikaye edilen irab vardır. Muzafün ileyh olduğu zamankinden hikaye edilen irab e, vardır. İrabı takdiridir. Merartü bi Abdillahi. Abdullah'a uğradım dediğimizde abid kelimesi bin harfi cerri ol, harfi cerrinin mecruru olmakla lafzen mecrurdur. Esre ile Allah'ın sonunda da yine e, hikaye edilen irab, esre irabı bakidir.
Evet. Burası da anlaşıldı umarım. Hem madrubun gulamühü de aynı şekilde. Madrubun dövülmüştür. Kim gulamühünün gulamı normalde. Madrubun ismi mef'ul, gulamühü onun failidir. Ama bu bir kişiye isim olmuştur. Alem olmuştur. Madrubun gulamühü şeklinde bir alem olmuştur. İkinci cüz, birinci cüz için mamuldür. Yani gulam madrubunun faili olmakla, naibi faili olmakla daha doğrusu e, nedir? Mamulüdür onun. Ama birinci cüz için irab vardır. Yani madrubun mureb bir kelimedir. Dolayısıyla e, bir önce gelen amilin verdiği irabı madrubun alır. Ne yapar? Cae madrubun gulamühü, ra'eytü madruben gulamühü, merartü bi madrubin gulamühü şeklinde. Birinci lafız lafzen, birinci parça, birinci cüz lafzen irabını alır. Lafzen merfudur veya mensuptur veya mecrurdur. Ama ikinci cüz irabını takdiren alır. Madrubunun verdiği naibi fail, failiyet irabıyla meşguldür. Ve oradaki hikaye edilen irab ile meşguldür. Yani o eski naib faillik irabını o bırakmaz. Aynı şekilde kullanıma devam eder. Sonundaki irab takdiridir deriz arkadaşlar. Evet, şimdi peki kelimenin ortasında böyle irab olur mu? Yani irab dediğin şey cümlenin, kelimenin sonunda olur. Peki madrubun ortada, abid kelimesi ortada. Bu nasıl olacak? Yani hepsinin irabı takdiri olsaydı, madrubun gulamühü olsaydı e, diyebilirsiniz. Bunun e, cevabı nedir arkadaşlar? Şimdi madrubun mureb bir kelimedir. E, alemiyete yani özel isimliğe geçmeden önce mureb bir kelimedir. Yine abdü mureb bir kelimedir. E, İrab almaya kabiliyeti vardır. E, dolayısıyla irab e, heder ve telef olmasın diye, yani bir kelimenin çünkü irabını lafzen alması daha güzeldir takdiren almasından. E, hazır burada mureb kelimelerimiz var. E, dolayısıyla irabı verelim lafızda görünsün diye, irab e, telef olmasın diye kelimenin sonuna verilmesi gereken, kelimenin sonunun hak ettiği irab birinci cüz'e, birinci kısma verilir arkadaşlar. Birinci kısma verilir. E, abit ve madrub kelimelerini, ira, kelimeleri, iraplarını lafzen alır. Ama Allah ve gulam kelimeleri aynı halleri üzerine bakidir. Onlar değişmez. Sonlarındaki irapları hikaye edilir. Üç halde de başına ne gelirse gelsin, bunların Abdullah'ın, Madrub'un gulamının başına ne gelirse gelsin, Allahi Allahi şeklinde kalır, gulamühü gulamühü şeklinde kalır. Sonlarında irabı hikaye vardır. Mahki irab vardır. Hikaye edilen eski irapları vardır.
Şimdi bu cümleyi daha iyi anlayacağız. Bu örneklerdeki diyor birinci cüzün irabı lafzidir. Amile göre lafzidir. Ne dedik? Cae Abdullahi, ra'eytu Abdallahi, merartu bi Abdillahi dedik. Gelen amile göre birinci cüz lafzi olarak irabını alır. Ama ikinci cüz Allahi e, hikaye edilen irapla meşguldür. Başına cae de gelse, ra'eytu de gelse, merartu bi de gelse, e, harfi cer de gelse ne yapar? Allah kelimesi değişmez. Orada bir irap değişikliği olmaz. E sonunda irabı e, mahki vardır arkadaşlar. Evet, ev binaün mahkiyün demiş. Ev atıf, binaün mahkiyün matuf, İrabün mahkiyün matufun aleyh. Yani sonunda mahki irap olan isimdir ya da mahki bina olan, mebni olan kelimelerde irap olmadığı için şimdi hikaye edilen mebnilik de olabilir. Ne diyeceğiz şimdi? Ev binaün veya sonunda e, mebnilik olan mureb isimdir. Öyle mebnilik ki mahkiyün hikaye edilmiş. Veya sonunda hikaye edilmiş mebnilik demiyoruz da binai mahki olan e, her mureb isimdir. Şimdi mebni kelimeler de alem olabilir. Hamsete aşara gibi. Bakalım nahve hamsete aşara, hamsete aşara gibi ne olduğu halde hamsete aşara, alemen alem olduğu halde ne üzerine e, bu böyledir? E, gayrı irab takdiridir. Alel eşhuri en meşhur olan görüşe göre. <clears throat> E, evet. En meşhur olan görüşe göre alem olan hamsete aşara gibi. Çünkü bazılarına göre bunun irabı mahallidir. Mebni olduğu için irabını mahallen alır. Takdiren değil de mahallen alır diyorlar bazıları. Ama meşhur görüş, daha çok tutulan görüş nedir? İrabını takdiren almasıdır. Bakalım nasıl olacak? Hamsete aşara on beş anlamında ve mebni bir lafız. on birden on dokuza kadar olan sayılar nedir? Mebnidir. Hamsete aşara, sittete aşara, sebate aşara, semaniyete aşara bu şekilde fetha üzerine mebnidir arkadaşlar. Mebnidir. Bina vardır, mebnilik vardır. Ama bu bir kişinin adı olmuştur. Hamsete aşara artık bir isimdir. Ama e, isim olduğu zaman da e, sonunda mahki e, olan bir mebnilik vardır. Yani mebnilik e, şu fetha üzerine e, olduğu mebnilik durumu değişmez. Ne deriz? Cae hamsete aşara. Hamsete aşara geldi. Cae fiildir, hamsete aşara faildir. E, ama e, sonunda bina-i mahki vardır. Yani hikaye edilen bir mebnilik durumu vardır. Değiştirilmeyen, e, öncesinden kalan bir, e, önceki halinden kalan bir mebnilik durumu vardır. Ne olur o zaman? Takdiren zamme ile merfudur. Ra'eytu hamsete aşara, takdiren Mef'ul olduğu için fetha ile mensuptur. Merartü bi hamsete aşara. Hamsete aşaraya uğradım dediğimde harf-i cerrin mecruru olmakla mecrurdur. Ama nasıl mecrurdur? Takdiran mecrurdur. Ne ile mecrurdur? Esre ile mecrurdur. Normal bir müfret isim gibi. Zeyd gibi. Zeyd nasıl esre ile mecrur? Hamsete aşara da artık bir isimdir. Ve nedir? Takdiran esre ile mecrurdur. Yani onun öyle olduğu varsayılır demek aslında. Evet. Burası da bu şekilde. İnşallah e, anlatmadığımız bir yer kalmadı. Evet, mebni olan kelimelerde de İrab-ı mahki demiyoruz da, yani mureb olan lafızlarda e, İrab-ı mahki diyorduk. Zeyd gibi mesela veya şerran gibi. Ama mebni olan lafızlarda, mebni olan lafızlar aynı önceki haliyle aktarıldığı, nakledildiği zaman e, ne diyoruz? Bina-i mahki var diyoruz. Sonunda bina-i mahki vardır. İrabını takdiran alır. Takdiran e, irab veririz arkadaşlar duruma göre. Evet. Dördüncü kısma geçecek. Dördüncü kısma geçmeyelim. İrab-ı takdirinin dördüncü kısmı neymiş bakacağız inşallah bir sonraki derste. Umarım İrab-ı mahki konusu, bina-i mahki konusu anlaşılmıştır. Sorularınızı, yorumlarınızı, düşüncelerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.